Bugün sizlerle modern toplumda giderek artan bir sorunu ele alacağız. Çocukların anne babalarına yabancılaşması. Hemen gerçek hayattan bir örnekle başlayalım. Geçenlerde bir arkadaşım on altı yaşındaki kızının odasında bir not buldu. Notta şunlar yazıyordu. Keşke beni anlamaya çalışsalar. Bu basit cümle, o gencin iç dünyasında yaşadığı yalnızlığı ve anlaşılmama hissini çarpıcı bir şekilde ortaya koyuyor. Ne yazık ki bu durum tek bir aileyle sınırlı değil. Araştırmalar, gençlerin yaklaşık yüzde kırkının ebeveynleriyle iletişim kurmakta zorlandığını ve kendilerini anlaşılmamış hissettiğini gösteriyor. Peki, bu yabancılaşma neden bu kadar yaygın hale geldi? Günümüzün hızlı temposu, ebeveynlerin iş ve diğer sorumluluklarla aşırı meşgul olması, çocuklarıyla derin bir bağ kurmalarını zorlaştırıyor. Üstüne bir de akademik ve sosyal başarı baskısı ekleniyor. Ebeveynler çocuklarından iyi niyetle yüksek beklentiler içine giriyor. Ancak bu beklentiler çocuklar üzerinde bir baskıya dönüşebiliyor ve onları anne babalarından uzaklaştırabiliyor. İşte tam da bu yüzden büyük umutlar, büyük uçurumlar diyoruz. İyi niyetli beklentiler sağlıksız sonuçlara dönüşebilir. Bu videoda amacım ebeveynler ve çocuklar arasındaki bu kopukluğu anlamak ve çözüm yolları sunmak. Hem ebeveynlerin hem de çocukların birbirlerini daha iyi anlamalarına yardımcı olacak pratik önerilerle aile içinde daha sağlıklı ilişkiler kurmanızı hedefliyorum. Unutmayın, bazen en iyi niyetlerle bile olsa beklentilerimiz ilişkilerimizde beklenmedik uçurumlar yaratabilir. Gelin bu uçurumları nasıl kapatabileceğimizi birlikte keşfedelim. Beklentinin kaynağı, ailelerin umutları ve hayalleri. Ailelerin çocuklarına büyük umutlar yüklemesinin arkasında birkaç temel neden var. Toplumsal baskı. Toplum, çocuklardan akademik başarı, sosyal statü ve maddi kazanç gibi alanlarda başarılı olmalarını bekler. Bu baskı, ebeveynlerin çocuklarını mükemmel yetiştirme çabasına dönüşür. Örneğin bir ebeveyn çocuğunun doktor olmasını isteyebilir. Çünkü bu meslek toplumda prestijli kabul edilir. iki. Geçmiş travmalar. Kimi ebeveynler, kendi çocukluklarında yaşadıkları zorlukları çocuklarının da yaşamamasını ister. Bu iyi niyetli çaba bazen çocukları için aşırı koruyucu ve beklentili bir tutuma dönüşebilir. Örneğin maddi zorluklar yaşayan bir ebeveyn çocuğunun her zaman maddi güvenceye sahip olmasını isteyebilir. üç. Kendi gerçekleşmemiş hayalleri. Bazı ebeveynler kendi hayatlarında gerçekleştiremedikleri hayalleri çocukları üzerinden yaşamak ister. Bu, çocukları üzerinde büyük bir baskı yaratır. Örneğin müzik kariyerini gerçekleştirememiş bir ebeveyn çocuğunu müzisyen olmaya zorlayabilir. Bu umutlar iyi niyetle başlasa da çocuklar üzerinde görünmez bir baskı yaratır. Çocuklar ailelerinin beklentilerini karşılayamadıklarında kendilerini yetersiz hisseder ve bu da zamanla yabancılaşma duygusuna yol açar. Peki bu durumdan nasıl kaçınabiliriz? Çözüm yolu. Koşulsuz kabul. Ailelerin yapabileceği en önemli şey çocuklarını koşulsuz kabul etmektir. Bu, çocuğun kim olduğu, ne yaptığı veya ne başardığına bakmaksızın onu olduğu gibi sevmek ve desteklemek anlamına gelir.
Ailelerin kendi hayallerini kendilerine ait tutmaları. Ebeveynler, kendi hayallerini çocuklarına yüklemek yerine bu hayalleri kendileri için gerçekleştirmenin yollarını aramalıdır. Örneğin, bir ebeveyn çocuğunu doktor yapmaya zorlamak yerine kendi kariyerinde yeni bir yön arayabilir. Koşulsuz kabulün önemi. Çocuklar, ailelerinin sevgisini ve onayını kazanmak için sürekli bir çaba içinde olmamalıdır. Aileler çocuklarının başarılarından bağımsız olarak onları sevdiklerini göstermelidir. Pratik öneri. Çocuğunuzla zaman geçirirken onun ilgi alanlarına ve duygularına odaklanın. Onu dinleyin ve hissettiklerini anlamaya çalışın. Ailelerin çocuklarına yüklediği büyük umutlar, iyi niyetle başlasa da zamanla çocuklar üzerinde baskıya ve yabancılaşmaya yol açabilir. Bu durumu önlemenin yolu koşulsuz kabul anlayışını benimsemektir. Ebeveynler kendi hayallerini çocuklarına yüklemek yerine onları oldukları gibi kabul etmeli ve desteklemelidir. Unutmayın, en büyük umut çocuğunuzun mutlu ve sağlıklı bir birey olarak yetişmesidir. Sürekli başarı beklentisinin çocuktaki etkileri. Ailelerin çocuklarından sürekli başarı beklemesi, iyi niyetle başlasa da çocuklar üzerinde ağır bir yük oluşturabilir. Bu baskı çocuklarda şu duyguların ortaya çıkmasına yol açar. Yetersizlik. Çocuklar, ailelerinin beklentilerini karşılayamadıklarında kendilerini yetersiz hissederler. Örneğin bir çocuk sınavda beklenen notu alamadığında bu durumu kişisel bir başarısızlık olarak algılayabilir ve özgüvenini kaybedebilir. Kaygı. Sürekli olarak başarılı olma zorunluluğu çocuklarda kronik kaygıya neden olabilir. Bu kaygı okulda, sosyal ilişkilerde ve hatta gelecekle ilgili kararlarda kendini gösterebilir. Değersizlik. Eğer bir çocuk ailesinin sevgisini ve onayını sadece başarılarıyla kazanabileceğini düşünürse, başarısız olduğunda kendini değersiz hissedebilir. Bu da uzun vadede depresyon ve özgüven eksikliği gibi sorunlara yol açabilir. Araştırmalar, gençlerin yaklaşık yüzde altmışının ailelerinden gelen akademik başarı baskısı nedeniyle kaygı yaşadığını gösteriyor. Bu, sorunun ne kadar yaygın olduğunu ortaya koyuyor. Sevgiyle baskının karıştırılması. Birçok ebeveyn çocuklarını motive etmek için beklentilerini dile getirirken aslında farkında olmadan sevgiyle baskıyı karıştırıyor. Örneğin bir ebeveyn çocuğuna seni çok seviyorum, bu yüzden başarılı olmanı istiyorum dediğinde çocuk bu mesajı başarılı olmazsam sevilmeyeceğim şeklinde algılayabilir. Bu durum çocukların sevginin koşula bağlı olduğunu düşünmelerine yol açar. Örnek senaryo. Diyelim ki bir çocuk resim yapmayı çok seviyor ama ailesi onun doktor olmasını istiyor. Aile çocuğun resim sevgisini desteklemek yerine sürekli olarak tıp alanındaki başarıları övüyor. Zamanla çocuk resim yapmanın ailesi tarafından değerli görülmediğini düşünür ve bu da onun kendini ifade etme alanını kısıtlar. Sonuç olarak çocuk ailesinden duygusal olarak uzaklaşabilir.
Bu karışıklık çocukların aileleriyle olan ilişkilerinde güvensizlik ve yabancılaşma hissine yol açar. Peki, bu durumu nasıl önleyebiliriz? Çözüm yolları. Çocuğa duygusal alan yaratmak ve koşulsuz sevgi. Ailelerin çocuklarının duygusal sağlığını korumak ve onlarla güçlü bir bağ kurmak için atabileceği adımlar şunlardır. Çocuğa duygularını ifade edebileceği alanlar yaratmak. Çocuklar duygularını özgürce ifade edebildiklerinde baskı altında hissetmezler. Aileler çocuklarıyla düzenli olarak duygusal paylaşımlarda bulunabileceği ortamlar yaratmalıdır. Pratik öneri. Haftada bir kez aile toplantısı yaparak herkesin gün içinde yaşadığı duyguları paylaşmasını sağlayın. Bu, çocuğunuzun hissettiklerini açıkça dile getirmesine yardımcı olur. iki. Başarıdan bağımsız olarak sevildiğini hissettirmek. Çocuklar, ailelerinin sevgisinin başarılarına bağlı olmadığını bilmelidir. Ebeveynler çocuklarını oldukları gibi kabul ettiklerini ve sevdiklerini sık sık dile getirmelidir. Pratik öneri: çocuğunuza ne olursa olsun seni her zaman seveceğim gibi mesajlar verin. Onunla zaman geçirirken başarılarından bağımsız olarak onunla ilgilendiğinizi gösterin. Çocukların anne babalarına yabancılaşmasının arkasında genellikle ailelerin iyi niyetle yüklediği büyük umutlar ve başarı beklentileri yatar. Bu beklentiler çocuklarda yetersizlik, kaygı ve değersizlik gibi duygulara yol açabilir. Ayrıca sevgiyle baskının karıştırılması çocukların aileleriyle olan ilişkilerinde güvensizlik yaratır. Ancak aileler çocuklarına duygularını ifade edebilecekleri alanlar yaratarak ve onlara başarıdan bağımsız olarak sevildiklerini hissettirerek bu yabancılaşmayı önleyebilir. Unutmayın, en büyük başarı çocuğunuzun mutlu ve sağlıklı bir birey olarak yetişmesidir. Koşullu sevginin tehlikeleri. Koşullu sevgi çocuğun zihninde derin izler bırakır. Değersizlik. Çocuk sevgiyi hak etmek için sürekli başarılı olmalıymış gibi hisseder. Başarısızlık, yeterince iyi değilim düşüncesini tetikler. Kaygı. Araştırmalar, koşullu sevgiyle büyüyen çocuklarda anksiyetenin daha yaygın olduğunu gösteriyor. Uzaklaşma. Örneğin bir çocuk notlarında bir B aldığında, ebeveyni bunu eleştirirse çocuk mükemmel değilsem sevilmem diye düşünür. Bu zamanla duygusal mesafeye dönüşür. Ebeveynin sevgisini çocuk nasıl okur? Çocuklar sevgiyi ebeveynlerinin davranışlarından anlar. Eğer övgü ve sevgi sadece başarıya bağlıysa, çocuk değerim yaptıklarımla ölçülüyor sonucuna varır. Mesela bir ebeveyn sadece yüksek notları överse çocuk başarısız olduğunda sevginin kaybolduğunu düşünür. Bu güveni zedeler ve iletişimi koparır. Çözüm yolları. Peki ne yapmalı? İşte iki güçlü adım: sevgi ve desteği davranışla göstermek. Sarılın. Sen olduğun için değerlisin deyin, yanlarında olun. Bu, sevginizin koşulsuz olduğunu hissettirir. Örnek: çocuğunuzla geçirdiğiniz bir akşam ona bin sözden daha çok şey anlatır. Başarıya değil, çabaya vurgu yapmak.
Ne kadar çalıştığını gördüm, bu harika gibi cümleler kurun. Bu, çocuğa hataların normal olduğunu öğretir. Örnek, bu sınav olmadı ama çaban beni gururlandırdı demek baskıyı azaltır ve motivasyonu artırır. Koşullu sevgi çocukları yetersiz hissettirip anne babadan uzaklaştırabilir. Ama koşulsuz sevgi ve çabayı takdir etmek güveni ve bağı güçlendirir. Çocuğunuzun en çok ihtiyaç duyduğu şey, başarıdan bağımsız olarak sevildiğini bilmek. Onlara bunu hissettirelim. Kendi hayatını yaşayamayan çocuklar mot aileler, çocuklarının geleceğini güvence altına almak adına iyi niyetle de olsa onların meslek, yaşam tarzı veya seçimlerine müdahale edebilirler. Ancak bu durum çocukların kendi kimliklerini ve hayallerini bastırmalarına yol açar. Örnek, bir çocuk sanatla ilgilenmek isterken ailesi onu mühendis olmaya zorlarsa, çocuk kendi tutkularını yaşamak yerine ailesinin beklentilerini karşılamak için çaba sarf eder. Bu, zamanla çocuğun kendini yabancılaşmış ve mutsuz hissetmesine neden olur. Veri. Araştırmalar, gençlerin yüzde otuz beşinin aile baskısı nedeniyle istemedikleri bir kariyer yoluna yönlendirildiğini gösteriyor. Bu, çocukların kendi hayatlarını yaşayamamalarının ne kadar yaygın bir sorun olduğunu ortaya koyuyor. Bu yönlendirmeler, çocukların bireyselliklerini ihlal eder ve onları kendi hayatlarını yaşamaktan alıkoyar. Bireysellik ihlal edildiğinde ortaya çıkan içsel öfke. Çocuklar, kendi seçimlerine saygı gösterilmediğinde ve bireysellikleri ihlal edildiğinde içsel bir öfke ve kızgınlık hissederler. Bu öfke şu şekillerde ortaya çıkabilir. Yabancılaşma. Çocuk ailesine karşı mesafeli ve soğuk bir tutum geliştirir. Kendi hayatına dair kararları ailesinden gizlemeye başlar. Değersizlik. Kendi hayalleri ve istekleri önemsiz görüldüğünde çocuk kendini değersiz hisseder. Bu da özgüven eksikliğine ve depresyona yol açabilir. Örnek: bir genç ailesinin onayı olmadan gizlice müzik dersleri almaya başlarsa bu ailesine karşı bir tepki ve öfke göstergesidir. Bu içsel öfke zamanla çocukların aileleriyle olan ilişkilerini kopma noktasına getirebilir. Çözüm yolları: çocuğun seçimlerine saygı ve onu tanımak. Peki aileler bu durumu nasıl önleyebilir? İşte iki temel çözüm yolu. Çocuğun seçimlerine saygı duymak ve onu tanımaya çalışmak. Aileler çocuklarının bireysel tercihlerine saygı göstermeli ve onları desteklemelidir. Çocuğun ilgi alanlarını, yeteneklerini ve hayallerini keşfetmeye çalışmak, onların kendilerini değerli hissetmelerini sağlar. Pratik öneri. Çocuğunuzla onun ilgi alanları hakkında konuşun ve bu alanlarda onu teşvik edin. Örneğin, sanata ilgi duyuyorsa onu bir sanat kursuna yazdırın. Ben senin yerinde olsaydım cümlesinden uzak durmak. Aileler, çocuklarına kendi deneyimlerini dayatmak yerine onların bireysel yollarını bulmalarına izin vermelidir. Ben senin yerinde olsaydım gibi cümleler, çocuğun kendi kararlarını verme yeteneğini zayıflatır. Pratik öneri. Çocuğunuza rehberlik edin ancak son kararı ona bırakın. Örneğin, bu konuda ne düşünüyorsun diye sorarak onun fikrini alın. Ailelerin çocuklarının hayatına aşırı müdahalesi, iyi niyetli olsa da çocukların bireyselliklerini ihlal eder ve içsel öfkeye yol açar.
Bu da zamanla yabancılaşmaya neden olur. Ancak aileler çocuklarının seçimlerine saygı duyarak ve onları tanımaya çalışarak bu durumu önleyebilir. Unutmayın, çocuğunuzun en büyük ihtiyacı kendi hayatını yaşayabileceğini bilmek ve ailesi tarafından desteklendiğini hissetmektir. Aile içi sağlıksız iletişim. Bazı iletişim alışkanlıkları çocukların kendilerini değersiz ve anlaşılmamış hissetmesine neden olur. İşte en yaygın üç örnek. Emir verme. Odanızı şimdi temizle ya da ödevini yap konuşma gibi ifadeler çocuğu dinlemek yerine ona hükmedildiğini hissettirir. Yargılama. Çocuğun bir şey paylaştığında bu çok aptalca ya da bunu yapmamalıydın gibi tepkiler açık iletişimi engeller. Küçümseme. Abartıyorsun ya da bu kadar büyütülecek bir şey değil gibi sözler çocuğun duygularını önemsizleştirir. Bu tür davranışlar iletişimi tek taraflı hale getirir ve çocuk kendini ifade etmekten vazgeçebilir. Çocukların anlaşılmadım demesinin ardındaki gerçek çocuklar neden beni anlamıyorsun der. Bunun iki temel sebebi var. Dinlenmediğini hissetmek. Çocuk bir sorununu anlattığında ebeveyn hemen çözüm önerir ya da öğüt verirse çocuk beni duymuyorlar diye düşünür. Bu hayal kırıklığına yol açar. Duygularının geçersiz kılınması. Bu kadar üzülmene gerek yok gibi ifadeler çocuğun duygularını küçümser. Zamanla çocuk duygularını paylaşmaktan kaçınır ve ebeveynlerinden uzaklaşır. Bu durum aile içinde bir duvar örülmesine ve çocuğun yalnız hissetmesine neden olur. Çözüm yolları iletişimi iyileştirmek ve çocuğun kendini anlaşılmış hissetmesini sağlamak için iki etkili yöntem öne çıkıyor. Etkin dinleme teknikleri. Etkin dinleme, çocuğa tamamen odaklanmayı ve ona değer verdiğinizi göstermeyi içerir. Göz teması. Çocuğunuz konuşurken ona bakın. Bu, ilginizi gösterdiği basit ama güçlü bir yoldur. Geri yansıtma. Çocuğun söylediklerini kendi kelimelerinizle tekrarlayın. Örneğin, okulu sevmiyorum dediğinde, okulda bir şey seni gerçekten rahatsız ediyor gibi, ne olduğunu anlatır mısın diyebilirsiniz. Empati kurma. Bu seni nasıl hissettirdi? Ya da bunun senin için zor olduğunu görebiliyorum gibi sorularla onun bakış açısını anlamaya çalışın. Örnek: çocuk, futbol antrenmanına gitmek istemiyorum. Ebeveyn, futbol şu aralar sana pek keyif vermiyor gibi. Neler oluyor paylaşmak ister misin? Duygu dili geliştirme. Duygu dili, çocuğun duygularını kabul ettiğinizi ve yargılamadığınızı gösterir. Duyguları kabul etme. Bunun seni üzdüğünü görebiliyorum ya da bu gerçekten zor bir durum gibi ifadeler kullanın. Seni anlıyorum deme. Seni anlıyorum çünkü arkadaşlarının seni dışlaması gerçekten can sıkıcı olabilir gibi cümleler çocuğa yalnız olmadığını hissettirir. Örnek: çocuk.
Öğretmenim düşük not verdi, çok sinirliyim. Ebeveyn, seni anlıyorum çünkü çok çalışmana rağmen böyle bir not almak sinir bozucu olabilir. Aile içi iletişimi güçlendirmek zaman ve çaba gerektirir ama bu küçük adımlar büyük farklar yaratır. Etkin dinleme ve duygu diliyle çocuklarınızın kendilerini değerli ve anlaşılmış hissetmesini sağlayabilirsiniz. Unutmayın, önemli olan mükemmel olmak değil, samimi bir şekilde denemektir. Ergenlikte kimlik kazanma mücadelesi. Ergenlik, gençlerin bağımsızlıklarını ilan etmeye başladıkları, kendi değerlerini ve kimliklerini keşfettikleri bir dönemdir. Bu süreçte gençler ailelerinden farklı düşünmeye ve davranmaya başlarlar. Örnek, bir genç ailesinin doktor olmasını beklediği bir ortamda sanatçı olmayı seçerse, bu durum aile içinde gerilim yaratabilir. Bu farklılaşma, gençlerin kendi yollarını bulma çabasıdır ve kimlik kazanma mücadelesinin temelini oluşturur. Çatışmanın doğal bir parça olması. Ergenlikteki çatışmalar, bireyselleşme sürecinin kaçınılmaz bir parçasıdır. Gençler sınırları test ederken ve kendi yollarını çizerken ailelerin kurallarına ve beklentilerine karşı çıkabilirler. Bu sağlıklı bir gelişim göstergesidir çünkü gençler kendi kimliklerini oluşturmak için bu çatışmalara ihtiyaç duyarlar. Araştırma verisi. Araştırmalar, ergenlikte ailelerle yaşanan çatışmaların gençlerin duygusal ve sosyal gelişimlerine katkı sağladığını gösteriyor. Çözüm yolları dat aileler, ergenlik dönemindeki çatışmaları yapıcı bir şekilde yönetmek için şu yaklaşımları benimseyebilir. Ergenliği ayrılma değil dönüşüm olarak görmek. Aileler ergenliği bir kopuş değil, çocuğun yetişkinliğe doğru bir dönüşümü olarak görmelidir. Bu bakış açısı gençlerin büyüme sürecine destek olmayı ve ilişkilerin güçlenmesini sağlar. Pratik öneri, fikirlerini önemsiyorum ama bu konuda bir uzlaşma bulmamız gerekiyor gibi ifadelerle gençlere hem bağımsız hem de aileye bağlı hissettirin. Sınır koyarken güven vermek nok aileler net kurallar ve beklentiler belirlemeli. Ancak gençlere kendi kararlarını alma ve hatalarından öğrenme fırsatı tanımalıdır. Bu, gençlerin sorumluluk geliştirmesine ve özgüven kazanmasına yardımcı olur. Pratik öneri: arkadaşlarınla dışarı çıkabilirsin ama saat onda evde olmanı bekliyorum gibi sınırlar koyarak denge sağlayın. Ergenlik, gençlerin bireyselleşme sürecinde ailelerle çatışmaların doğal olduğu bir dönemdir. Ancak aileler bu süreci bir dönüşüm olarak görerek ve sınır koyarken güven vererek gençlerin sağlıklı bir şekilde büyümelerine destek olabilirler. Önemli olan karşılıklı anlayış ve saygıya dayalı bir iletişim kurmaktır. Peki ne yapmalıyız? Genel çözüm önerileri ve yol haritası. Çocuk yetiştirmede temel bir denge var. Koşulsuz kabul ve sağlıklı sınırlar. Bu ikisi birleştiğinde çocuklar hem sevildiklerini hisseder hem de güvende olur. Koşulsuz kabul, çocuğunuzu her koşulda sevdiğinizi ve kabul ettiğinizi göstermektir. Onun hataları veya başarıları sizin sevginizi değiştirmez. Örnek: bu sınavdan düşük not almış olabilirsin ama seni her zaman seviyorum.
Sağlıklı sınırlar, çocuğunuzun gelişimi için net ve tutarlı kurallar koymaktır. Bu ona sorumluluk ve yapı kazandırır. Örnek, akşam sekizde ekran süresi bitiyor çünkü dinlenmen önemli. Bu dengeyi kurmak çocuğunuzun size güvenmesini ve yabancılaşma riskinin azalmasını sağlar. Aile danışmanlığı ve psikolojik destek. Bazı durumlarda sorunları kendi başınıza çözmek zor olabilir. İşte burada aile danışmanlığı ve psikolojik destek devreye giriyor. Neden önemli? Profesyonel bir destek, iletişim problemlerini çözmeye ve aile bağlarını güçlendirmeye yardımcı olur. Faydaları: Danışmanlık, aile bireylerinin birbirini daha iyi anlamasını sağlar ve çatışmalara yapıcı çözümler sunar. Bu kültürü yaygınlaştırmak, ailelerin daha sağlıklı ilişkiler kurmasına olanak tanır. Yardım istemekten çekinmeyin. Bu, aileniz için güçlü bir yatırımdır. Empati, sabır ve iletişim becerileri. Çocuklarınızla yakın bir ilişki kurmanın yolu, empati, sabır ve etkili iletişimden geçer. Empati. Çocuğunuzun duygularını anlamaya çalışın ve ona değer verdiğinizi hissettirin. Örnek, bu seni çok kızdırmış gibi görünüyor. Neler olduğunu anlatmak ister misin? Sabır. Zor anlarda sakin kalmak çocuğunuzun size açılmasını kolaylaştırır. İletişim becerileri. Aktif dinleme yapın ve duygularınızı açıkça ifade edin. Örnek. Çocuğunuz konuşurken göz teması kurun ve seni anlıyorum gibi onaylayıcı tepkiler verin. Bu beceriler çocuğunuzun duygusal ihtiyaçlarını karşılar ve aranızdaki bağı güçlendirir. Yol haritası. Peki, tüm bunları nasıl hayata geçireceksiniz? İşte basit bir yol haritası. Kendinizi gözden geçirin. Ebeveynlik yaklaşımınızı değerlendirin. Nelerde iyileşme yapabilirsiniz? Bilgi edinin. Çocuk gelişimi ve iletişim teknikleri hakkında öğrenmeye zaman ayırın. Uygulayın. Küçük adımlarla başlayın. Mesela her gün çocuğunuzla kısa bir sohbet edin. İlerlemenizi değerlendirin. Neler işe yarıyor, neleri değiştirmelisiniz? Destek alın. Gerektiğinde profesyonellere veya destek gruplarına ulaşın. Çocuklarınızın size yakın olmasını sağlamak için koşulsuz kabul ve sağlıklı sınırlar dengesini kurun, empatiyle iletişim kurun ve gerektiğinde profesyonel destek alın. Bu adımlar sabır ve çaba gerektirir ama sonuçta çocuğunuzla güçlü bir bağ kurabilirsiniz. Unutmayın, her küçük adım büyük bir fark yaratır. Yeni bir başlangıç için farkındalık. Çocuklarımızla sağlıklı bir ilişki kurmak, onların sadece başarılarını değil, duygularını, hayallerini ve bireyselliklerini de kabul etmekten geçiyor. Onlara büyük umutlar yüklemek yerine onları anlamaya ve desteklemeye odaklanmalıyız. Çünkü çocuklarımız bizim değil, biz onların yol arkadaşıyız. Bu seride koşullu sevginin tehlikelerinden iletişim eksikliğine, ergenlik çatışmalarından bireyselleşme mücadelesine kadar pek çok konuyu ele aldık. Çözüm yollarında ise koşulsuz kabul, empati, etkin dinleme ve sağlıklı sınırlar gibi adımları vurguladık. Unutmayın, büyük umutlar yerine büyük anlayışlar inşa edelim. Bugünden itibaren küçük ama anlamlı adımlar atabilirsiniz. Çocuğunuza bir sarılma, onun duygularını dinlemek için ayırdığınız bir an ya da seni her zaman seveceğim cümlesi aranızdaki uçurumları kapatabilir.
Her adım ailenizi daha güçlü kılmak için bir fırsattır. Değişim farkındalıkla başlar. Çocuklarımızla yeniden bağ kurmak için bugün bir başlangıç yapalım. Onların gözünden dünyayı görmeye çalışalım ve en önemlisi sevgimizin koşulsuz olduğunu hissettirelim. Sizlerle bu yolculuğu paylaşmak bir zevkti. Yeni başlangıçlar için yola devam.